Nereye kayboldu bu çocuk? Viraç! Bilmiyorum. Nereye giderse gitsin ama o kızdan uzak dursun. Yoksa onu yoldan çıkarır.
Ah! Dokunma bana sakın.
Neden?
Sana bana dokunmamanı söyledim. Bunu istemiyorum. O ilacı istemiyorum. Hemen bırak beni hadi. Bırak da gideyim. Bırak gideyim.
Ver şu elini.
Hayır. Hayır.
Ver dedim. Elini ver dedim.
Ah!
Boşuna uğraşma.
Ah, bırak.
Dikkatli ol. Seni sokan bir akrepti. Zehiri öldürücü olabilir. Kendini düşünmüyorsan bile karnındaki bebeğini düşünmek zorundasın. Onun için çok tehlikeli olabilir.
Bebek için gerçekten endişeleniyor.
Neden bilmiyorum ama bu dokunuş bana hiç yabancı gelmiyor.
Yine de bazı konularda ikimiz de eşit değiliz Rajeev, anlıyor musun? Aa, bu arada ilacı sürme şekline bakılırsa Rajiv'le tamamen aynı. İkinizin bir farkı yok. Rajeev de bana tıpkı böyle ilaç sürerdi.
Kocanı bu kadar övmekten vazgeç ha? Çünkü şu anda kocam beni kesinlikle ilgilendirmiyor.
Sanırım bu yöntem işe yarıyor Kuhu. Devam et. Peki tamam. Bir daha Rajeev hakkında konuşmayacağım. Yani en iyisi senin hakkında konuşalım. Lütfen söyler misin? Şu an hayatında mutlaka biri vardır. Olmaması mümkün değil.
Bak, kimsenin hayatıyla ilgilenmiyorum. Hem de hiç kimsenin.
Gerçekten mi?
O zaman bu ne oluyor böyle? Neden beni zorla oturtup ilaç sürüyorsun bana? Bu ilgilenmek değil de nedir?
Sana daha önce söyledim. Kimseye borçlu kalmak istemem. O yüzden de sana olan borcumu ödüyorum. Benim yüzümden seni bir akrep soktu. Ben de karşılığını ödüyorum. Böylece ödeşmiş olduk.
Gerçekten inanılmazsın. Bu mantığına gerçekten bayıldım. Öyle bir mantığın var ki bazen kendini bile unutuyorsun.
Ne demek bu?
Demek istediğim, ateşin çıktığında ne doğru düzgün uyudun ne de oturabildin. Hiçbir şeyi de hatırlamıyorsun. Bu arada zengin bir aileden geliyorsun, öyle değil mi? Soyadın neydi Bay Viraj? Yani tam tam adın neydi? Mesela benim adım diyelim ki benim adım Kuhu Rajeev Çandel.
Gerçekten soyadımı bile hatırlamıyorum. Soyadım ne acaba? Viraj, gerisi yok.
Bir soyadın var mı söyle? Hadi söyle. Lütfen beni affet ama babanın adını nasıl hatırlamazsın? Sakın başkasıyla olduğu gibi babanla da <laughs> ilgilenmediğini söyleme bana, olur mu? Çünkü bu çok kötü.
Bu çok garip. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Ben
Viraj! Viraj oğlum, bu kız senin aklına girmeye çalışıyor. Sen yeterince saçmaladın. Hadi, hadi git buradan. Kalk.
Ah!
Acele et.
yanlış bir şey söylemedi anne. Bu konuda çok haklı. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Bak sen bir kaza geçirdin. Her şeyi nasıl hatırlayabilirsin ki?
En azından kazayı hatırlıyorsundur. Ben hatırlıyorum ama sen hatırlamıyorsun. Dev Narayan Çandel?
Ben senin babanım.
Ona geçmişiyle ilgili bilgi verseydin en azından onun hakkında ya da ne bileyim üvey kardeşi hakkında biraz olsun bilgiye sahip olsaydı eğer kendiyle ilgili bazı şeyleri hatırlayabilirdi. Bu sence de garip değil mi? Kendiyle ilgili hiçbir şey bilmiyor. Yani Bay Viraj, babanızın ismini hatırlamaman sana da biraz tuhaf gelmiyor mu? Söyler misin? Annen dışında hiçbir şeyi hatırlayamıyorsun.
Önce acımadan kocanı öldürdün. Şimdi de oğlumun aklını çeliyorsun. Hadi git, çık dışarı, yürü.
Ben kocamı, yani Rajeev'i her şeyden daha çok seviyorum.
Öyle mi? Demek kocanı çok seviyorsun, öyle mi? Kocanın ölümünden hemen sonra kayınbiraderinle evlendin. Üstelik ondan hamilesin. Senin gibi kadınların karakterlerini çok iyi bilirim ben. Daha önce senin gibileri çok gördüm. Sen oğlum Viraj'ın mı yoksa başka bir şeyin mi peşindesin?
Bilmiyorum. Yoksa benim adım gerçekten Viraç değil mi? Kafam karmakarışık.
Ona söylediklerim için neden bu kadar kızgınsın? Hala anlamıyor musun? Kocanı kaybettin. Bu gidişle çocuğunu da kaybedebilirsin.
Bay Viraj söylesene. Annenin beni tehdit etmesi, bana hakaret etmesi sana da kötü gelmiyor mu? Belki de o senin Viraj değil, Rajeev olduğunu öğrenmiştir.
O benim oğlum. O benim oğlum Viraj.
Çok doğru söylüyorsun. O senin oğlun Viraj. Zaten benim Rajeev'im olamaz o. Eğer gerçekten Rajeev olsaydı onun önünde beni bu kadar aşağılayamazdın. Şimdiye kadar çoktan senin dilini kesmiş olurdu. O yüzden benim Rajeev'im olamaz o.
Ama şimdi neden ağlıyorum ki? Neden onun için üzülüyorum?
Gerçekten çok tehlikeli bir kız. Rajeev'i ondan uzak tutmak zorundayım. Bak oğlum, lütfen artık o aptal kızı aklından çıkar. Eminim bu Narayan Çandel'in bir planı olmalı. Buraya o kızı dev gönderdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.